Alanın uzmanı olmasam da mütemadiyen aracımla alakalı sorunları ve çözümlerini sizinle paylaşıyorum. Bu içerikte yine kendi aracım olan Kia Rio Natty'nin inceleme videosu olacak. Aynı zamanda Fancy modeli ile de kıyaslama yaparak farklarını göreceğiz. İyi seyirler. İncelememi 6 ileri manuel vitesli 1.4 CVVT 109 beygirlik benzinli motorlu sedan aracımda yapıyor olacağım. Biraz rahatsızım. Sesim bana çok farklı geliyor. Sesten dolayı özür dilerim şimdiden. Ancak gerek hatchback modeller, gerek otomatik modeller, gerekse de dizel modeller dış görünüş, şanzıman ve motor bakımından farklı olsalar da tasarım ve teknik özellikler bakımından birbirine çok benzer olduğundan video izlemenizde fayda var. Fancy ve Natty modelleri motor, dış görünüş ve güvenlik olarak aynı olsalar da Fancy'de kullanıcı konforunu arttıracak ufak tefek bazı dokunuşlar yapılmış. Araç atmosferik bir motora sahip. Atmosferik motor olmasından dolayı LPG'ye uygun bir motor türüdür kendisi. Kendi aracımda ise Atiker Grand LPG kiti bulunmakta. 100 kilometrede şehir içi 9-10 litre, uzun yolda ise 7 litre LPG tüketimi bulunmakta. Benzin tüketimi ise şehir içinde 7-8 litre, uzun yolda ise 5-6 litreye kadar düşmekte. Tabi bu tüketimler manuel 6 ileri vitesli olan kendi aracımdan elde ettiğim verilerdir. Hatchback modelleri ise otomatik 4 vitesli olduğundan yakıt bir miktar daha fazla olacaktır. Ayrıca bu değerler benim tüketimim olup aracın durumuna ve kullanım tarzınıza göre değişkenlik gösterileceğini de hatırlatalım. Araba ağzına kadar dolu bir araç. Güvenlik kısmına bakacak olursak tekerlerin kilitlenmesini önleyen ABS fren sistemi, savrulmayı önleyen ESP, 2 ön, 2 tavan, 2 koltuk yanı olmak üzere 6 tane hava yastığı, yokuş kalkış desteği, elektrik destekli direksiyon, elektronik fren kuvveti dağıtım sistemi ve patinaj önleyici sistem her iki modelde de standart olarak geliyor. Elektrik destekli direksiyon şehir içinde kullanımı gerçekten çok keyifli bir hale getiriyor. Uzun yolda ise sertleşerek kontrollü bir sürüş sağlıyor. Ancak uzun yolda direksiyonun biraz daha sertleşmesini beklerdim. İlk kullandığımda bana fazla güven vermemişti çünkü. Tabi bu aracı almadan önce Volvo ile uzun yol yapmış olmam beklentilerimi bir tık arttırmış olabilir. Yukarıda saydığım bu güvenlik özellikleri bu aracı almamdaki en büyük etkenlerden. Buraya kadar olan özellikler her iki araçta da ortak olan özelliklerdir. Aracın dışına bakacak olursak araç yakışıklı bir araç. Ön tarafta halojen farlar, altında ise gündüz farları bulunuyor. Baktığınızda sis farı gibi gözükebilir ama değil. Araç çalışırken sürekli yanıyor çünkü. Kapatamıyorsunuz. Ne zaman ki farları açarsanız bu lambalar da kapanıyor.
Hatta sis farın açık geziyorsun diye polis çevirmişti de onu sis farı değil gündüz farı olduğuna ikna etmek için epey dil dökmüştük. Ama bu sebepten dolayı hiç ceza yemedim. Aracın uzunluğu 4.36 metre. Genişliği 1.72 metre. Yüksekliği ise 1.45 metre. Natty'de 16 inç kara jant, Fancy'de ise 17 inç çelik jant standart olarak bulunmakta. 389 litrelik geniş bir bagajı var. Biz büyük bir bebek arabasını koyduğumuzda bile sağında, solunda, üstünde ve altında çok fazla boş alan kalıyor. Bagaj aracın hem içinden hem de kumandadan otomatik olarak açılabiliyor. Ancak bagajın üstünde bagaj açma düğmesi yok. Zaten buna gerek de yok. Kışın araç çok pisleniyor çünkü. Natty modelde sinyal yan tarafa konumlandırılmışken Fancy modelde ise dikiz aynasının üstünde bulunuyor. Aracın içine girdiğimizde ise şık bir konsol bizi karşılıyor. Buralarda kullanılan bütün malzemeler plastik. Yani altı boş olduğundan dolayı tıkırtı yapıyor. Teypteki malzemeler ise biraz daha sert plastik. Biraz daha yumuşak bir malzeme olabilirdi. Çünkü bu kadar sert malzeme ister istemez trim sesine sebep oluyor. Direksiyonun tutuş hissiyatı güzel. Parmaklarla rahat kavranabilmesi için şurada bir çıkıntı alanı mevcut. Tamamen simit direksiyon ama tasarımı benim gayet hoşuma gidiyor. Orta taraftaki teybin konumlandırma yeri el ile kolayca kontrolü sağlayabiliyor. Piyano bilek tuşlar ise görünüme ayrı bir zarafet katıyor. Bu tuşlarda klima aç kapa, arka cam ve aynaları ısıtma, havayı içeriden alma ve havayı dışarıdan alma tuşları bulunuyor. Bu tuşların hemen üstünde ise manuel klima düğmeleri mevcut. Fancy modelinde ise dijital klima bulunduğundan dolayı burada dijital bir ekran var. Piyano bilek tuşlarının hemen altında ise USB AUX girişi ve 2 adet de çakmaklık portu bulunmakta. Arka koltuklarda ise çakmaklık yok. Çakmaklığın hemen altında ise bozuk para ve ufak tefek şeyleri koyabileceğiniz ufak bir göz mevcut. Aslında ufak dediğime bakmayın, bayağı bir büyük. Bu alandan geriye doğru geldiğimizde 2 adet bardak tutucunun olduğunu görüyorum. Bir bölmesinde ise mendil, ambalaj gibi ufak tefek şeyleri atabileceğiniz küçük bir çöp kovası mevcut. Bu alanın arkasında ise kol dayama var. Ancak kol dayama geride olduğundan dolayı bence çok kullanışsız olmuş. Uzun boylu birisi binse bile çok fazla işe yaramıyor. Kol dayamanın altında ise eşyalarınızı koyabileceğiniz geniş bir alan var. Teybin hemen yanında küçük bir cep konumlandırılmış. İlginç bir tasarım olmuş gerçekten. Buraya kapı kumandası, alması zor olur ama belki bozuk para gibi ufak tefek şeyleri koyabilirsiniz. Geniş bir de torpido gözü var. Buraya büyük kapları bile koyabiliyorsunuz. Direksiyonun üstüne baktığımda ise multimedya kontrol tuşları ve yol bilgisayarı tuşları beni karşılıyor. Fancy'de ek olarak teyipte Bluetooth özelliği olduğundan dolayı telefonunuz ile aracı eşleştirerek araç içinden sesli görüşme yapmanız mümkün hale geliyor. Direksiyonun üstünde ise telefon açma ve kapatma tuşları da ekstra Fancy modelinde var. Ayrıca Fancy modelinde ön direklerde şurada iki tane tiz hoparlör mevcut. Direksiyon yükseklik ve derinlik ayarını ise şu mandalı aşağı indirerek yapabiliyorsunuz.
Ancak orijinal ses sisteminin 5 par etmediğini söyleyebilirim. Hatta orijinal hoparlörleri değiştirip JBL hoparlör takmama rağmen seste fark edilir bir değişiklik hissetmedim. İyi bir sonuç için teybi değiştirip güzel bir multimedya takmak kesin çözüm. Direksiyonun sol altında ise far yükseklik ayarı, ekran ışığı açma kısma ayarı ve ESP düğmesi mevcut. Fancy modelde yağmur ve far sensörü olmasına rağmen bu modelde yok. Kameramızı hafifçe yukarı kaldırdığımızda hem şoför tarafında hem de yolcu tarafında ışıklı ve aynalı güneşlikler görüyoruz. Ayna şu şekilde açılıp kapanabiliyor. Aynı zamanda tavanda güneşliğin üstünde makyaj lambaları da var. İster elinizle bastığınızda, isterseniz de güneşliği kapattığınızda bunlar otomatik olarak kapanıyor. Şurada bir de ambiyans ledi var. Gece sürerken arabanın içinde hafiften bir loşluk oluşturuyor. Bence güzel düşünülmüş tatlı bir detay. Kapıya gelecek olursak, şoför kapısında 4 camı da kontrol edebileceğiniz cam açma düğmeleri var. Şoför camı ise 2 kademeli. En çok kullanılan şoför camı olduğundan dolayı bu düğme belli bir süre sonra kırılıyor. Şu 3 liralık ufacık plastik parçasını bulamıyorsunuz, iyi mi?
Ne olacak o zaman?
<laughs> 2000 liraya komple yenisini alıyorlar. Oldu paşam. <laughs> Neyse, tamir edebiliyormuşum. Cam tuşlarının hemen üstündeki tuş ise arka camları kilitlemeye yarıyor. Bu tuş takımı ise aynaları kontrol etmek için. Fancy'de bu tuşlara ek olarak aynaları otomatik kapatma tuşu da bulunuyor. Tuşların hemen arkasında da ufak bir cep düşünülmüş. Telefon gözü diyeceğim ama yeni nesil telefonlar da buraya pek sığacak gibi durmuyor. Kapının aşağısında ise içine 1 litrelik suyun rahatça sığabileceği ve arkasında ise başka malzemelerinizi koyabileceğiniz geniş geniş bir alan mevcut. Arka kapılarda ise sadece su koyma bölmesi var. Araçta aktif bir alarm yok ama pasif bir alarm var.
Alarmın aktifi pasifi mi olurmuş ya?
<laughs> Yani aracınız darbeye maruz kalırsa alarm çalmaz. Ama siz aracınızı kilitledikten sonra içeriden kapı açılırsa o zaman alarm çalmaya başlar. Yani adamlar burada hırsızın camı kırıp kapıyı açma senaryosunu düşünmüşler.
Allah Allah.
Gelelim oturma durumuna. Sürücü koltuğunda yükseklik ayarı var. Hala yükseliyor. Bayağı yükseliyormuş bu ya. Ama yolcu koltuğunda bu bulunmuyor. Ayrıca arabaya binen herkes koltukların çok aşağıda olduğunu söylüyor ve sen böyle yolu nasıl görüyorsun diye soruyorlar. İlk bindiğimde de bende aynı hissiyat olmuştu ama zamanla insan ona da alışıyor. 1.80 boyunda birisi aracı kullansa dahi arkada oturan kişi bundan rahatsız olmuyor. İç hacmi rahat bir konfor alanı sunuyor. Arka orta tarafta ise ufak bir şaft tüneli mevcut.
Ama ortada oturan kişiyi rahatsız edici boyutta değil. Arka koltuklar ise 1'e 2 oranında katlanarak bagaja büyük ve uzun malzeme koymanıza olanak sağlıyor. Güvenliğe ek olarak arka iki koltukta Isofix bağlantısı ve üstlerinde ise Top Tether bağlantısı bulunuyor. Bunun Türkçesini bilmiyorum ama çocuk koltuklarının öne doğru gitmesini engelleyen kanca diyelim. Şimdi kadrana gelelim. Kadranda hararet göstergesi yok. Bunu hiç sevmedim. Bir köşeye sıkıştırılabilirdi bence. Kontağı yarım çevirdiğimizde kadran selam veriyor. Aleykümselam. Çalıştırıp yol bilgisayarına bakıyorum. İki tane kısa kilometre ölçer var. Trip A ve Trip B olarak. Bunları bağımsız olarak sıfırlayabiliyorsunuz ve bu şekilde istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Tekrar basıyorum. Burada içindeki benzinin ne kadar yol gideceğini söylüyor. Değiştiriyorum. Ortalama yakıt tüketimim şu anda 8 litreymiş. Şehir içi kullanımda zaten 7-8 litre demiştim. Benimkisi hep kısa mesafe olduğundan dolayı benzin olarak 8 litre gösteriyor şu anda. Ben de ayrıyetten kendim de ölçtüm. Yol bilgisayarının verdiği rakamdan 0.1 litre daha fazla ölçüm çıkarttım. Yani gerçek rakamları veriyor diyebiliriz. Değiştiriyorum. Bunu yolda görüyorsunuz. Anlık yakıt tüketimi bu. Gaza bastığınızda anlık olarak ne kadar yakıt tükettiğinizi bu ekran gösteriyor. Bu alan ise burayı sıfırladıktan sonra aracın gittiği toplam yoldaki ortalama hızını gösteriyor. Ben de şu anda 33 kilometreymiş ortalama hızım. Değiştiriyorum. Bu ise arabanın sıfırlandıktan sonra arabanın çalıştığı saati gösteriyor. 39 saat boyunca çalışmış araba. Bir yerden bir yere kaç saatte gidiyorsunuz? Onun ölçümünü herhalde buradan yapabilirsiniz. Ben çok fazla kullanmıyorum şahsen. Dış hava sıcaklığı tekrar başa döndü. Alt taraftaki ise toplam kilometreyi gösteriyor. 158.000 küsür kilometredeymiş aracımız. Ayrıca aracın hızının 20 kilometreyi geçince kapılarının kilitlenmesi güzel bir özellik. Araba gerçekten ciğerli bir araç. Uzun yolda 3500 devirde 120 ile çıkamayacağınız yokuş yok diyebilirim size. 140-150 kilometreye kadar güvenli bir sürüş imkanı sağlıyor. Ama bu hızlardan sonra aracın daha fazla basma dediğini duyar gibi oluyorsunuz. Ama gitmem demiyor. Çok rahat çıkıyor da. Bir kez 190'a kadar çıktım. Yol olsa belki daha fazla da çıkardı. Ama o hızlarda gerçekten güven vermiyor. 6 vites olduğundan dolayı araç uçacak zannediyor çoğu kişi. Ama kazın ayağı öyle değil. 6 vites olduğu için bundaki vites geçiş aralıkları çok dar. Araç benzinli olmasına rağmen düz yolda giderken 2200 devirde vites değiştirin uyarısı veriyor. Bu doğru vites kullanımı ile şehir içinde yakıt tasarrufu sağlarken daha fazla vites değiştirmeniz demek. Yoksa aynı güçte bir aracın 5. viteste 3000 devirde gittiği hız ile bu aracın 6. viteste 3000 devirde gittiği hız arasında çok bir fark yoktur. Bilgisayardaki vites değiştirme asistanı ise yol eğimini nedense algılamıyor. İkinci viteste dik bir yokuş çıkarken Bana 3. vites atmamı söylüyor mesela. Ama düz yolda asistanın belirttiği şekilde vites değişimlerini gerçekleştirirseniz ciddi yakıt tasarrufu yaptığını da belirtelim. Araçta trim sesi çok fazla. Segmentine göre yol sesi de var tabii ki. Bundan dolayı iyi bir izolasyona sahip olduğunu söyleyemem. Hız arttıkça hem trim sesi hem de yol sesi artıyor.
Çare?
Ver müziği!
Isabel, seninle mezara ben.
Süspansiyonları muadillerine göre biraz sert. Bunu kasislerde çok iyi hissedebiliyorsunuz. Buna karşılık yol tutuşunu gerçekten beğeniyorum. Agresif kullanan birisi değilimdir. Ama kullandığım 4 yıl boyunca ESP bir kez devreye girdi. O da çalışıyor mu acaba bu? Bir test edelim diyerek geniş ve sert bir viraja hızlı girmemden dolayı. Çalışıyormuş. Malzeme ve bakım fiyatları makul denilecek ölçüde.
Masraf çıkartıyor mu?
Yaşından ve kilometresinden dolayı elbet çıkartacaktır. Ama sizi üzecek masraflar olmuyor genelde. Şimdiye kadar motora anahtar değmedi mesela. Vites aksamında herhangi bir sorun yaşamadım mesela. Bu arada vites geçişlerinin tatlı ve yumuşak olduğunu da belirtmek isterim. LPG'ye gelirsek, keşke imkanımız olsa da kimse aracına LPG taktırmak zorunda kalmasa. Orası ayrı. Ama zamanın şartları 3 kuruş tasarruf ettirmek için mecbur bırakıyor. İyi bir işçilikle takılan LPG %40 %50 oranında tasarruf sağlıyor. Ayrıca yokuş çıkarken yakıtlar arasında değişim yapsam bile araç performansında herhangi bir kayıp, geçiş esnasında herhangi bir silkeleme yapmıyor. <laughs> Oluyorsa da ben hissetmiyorum. Son olarak toplayacak olursak araç B segment olmasına rağmen size sunduğu sürüş konforu ve rahatlık açısından C segmente yakın B plus diyebileceğim bir araç. Umarım içerik faydalı olmuştur. Beğendiyseniz abone olabilir, beğenebilir, teşekkür butonunu kullanabilirsiniz. Ben Furkan Genç, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.